Arkadaşlar herkese merhaba, ben Samet Aktaş. Bugün aşı günümüz. Kurbanlık hayvanlarımız var burada. Ivomec C e, iç parazit olarak çok mükemmeldir. Yani birinci sınıf diyebilirim. Bunun ayrıca Dectomax falan var. Ama biz şu an bunu tercih ediyoruz. Kurbanlık hayvanlarımıza tekrardan vuralım dedik. E, bu dış parazite de aynı zamanda bittir, kenedir, bunlara da çok etki yapıyor. Aynı zamanda iç parazit olarak da çok mükemmel bir ilaç. Ayrıca vitamin falan da zaten yapacağız. Şu anlık bir tane vurduk. Bu aşı hakkında şöyle diyeyim, elli kilo bir milim. Ne yapıyoruz? Diyelim ki üç yüz elli kilo ise yedi milim falan vurduğunuz zaman oluyor.
Kaf.
Deri altı vurmanız gerekiyor. Enjektörün ucu kısa olsun. Rahat edersiniz. Ete gitmesin. Şimdi vuralım. Hemen çektim yedi milim. Zaten hayvan duruyor bak. İğneyi bir de şöyle hayvana dik bir şekilde vurmayın. Yani boynundan vurduğunuz zaman, hafif yatkın vurduğunuz zaman şey yapar. Deri altına daha güzel etki yapar. Allah'ından vururlar sana.
Büyük ihtimalle olacağı o. Diğer tarafından vur.
Bak şey, becerili bir hayvan. Başlattın mı?
Evet.
Hı. Arkadaşlar bu deri altı içinde. Şimdi ademe vuracağımız için derin kas iç olduğu için mesela daha şey yapıyoruz. Uzun bir iğne takıyoruz. Şöyle göstereyim.
Evet, gayet net görünüyor.
Şöyle.
Hı hı.
Tamamdır. Bu da sığırlarda beş on milim arası yazıyor derin kas içi. Düve olduğu için biz yedi milimden hesap edip vuracağız. Arkadaşlar bu ademinler meraya çıkmayan hayvanlar için daha çok tercih ediliyor. Çünkü A vitamini yeşil, D vitamini de zaten güneş olduğu için şey yapıyoruz. İçeride bakılan hayvanlara vurursanız iyi olur. Ama meraya çıkan hayvanlara çok gerekmez.
Dur. Evet.
Arkadaşlar bu da B on iki vitamin. Aynı şekilde Adem'in yanına vuracağız da bunu yarım vuracağız. Bu da yine düvelerde on beş milim ete vuruyorsunuz. Tosunda daha yüksek. Bunu da yarın uygulayacağız hayvanlara. Yani şey değil bu, vitamin olsun hayvanlara, kurbanlık hayvanlara. Yediği yemden daha fazla verim alsın diye uyguluyoruz. Hızlıca şöyle bir rasyon diyeyim de arkadaşlar, kurbanlıklar. Bir tane pres saman. Şu yemin yüzde yetmiş beşini katıyoruz. Bir de burada var mı? Şöyle şeyini göstereyim. Yarım çuvalda kepek.
Günde iki kere. Yani günlük bu hayvanın rasyonunu söylüyorum. iki tane pres saman, bir buçuk tane yem, bir tane de kepek veriyoruz, yiyorlar. Arkadaşlar bu da karma aşı, bunu da yaptık danalara. Bu da farklı bir şey. dört cc deri altı yine aynı şekilde. Şöyle içeriğini. Arkadaşlar şimdi tekrardan iğnenin ucunu değiştirdim. Video çekil ama. <laughs> Yine aynı şekilde karma aşı yapacağız. Bugün aşı günü niyeyse. Aşılar arkadaşlar sağlıklı hayvanlara yapın. Böyle koruyucu aşıları. Onlu karma. Yani ben de bu sene kullanmaya başladım da oldukça iyi gibi görünüyor. Şu pasterolla falan olması mükemmel bir şey. İçeriğini göstereyim. Şunu da şöyle göstereyim. dört milim deri altı uygulayacağız. Arkadaşlar orada Pascalon'u da yaptım. Şişeyi bitirdik. Video çeken olmadığı için aşı yaparken video çekemedim. Şimdi bizim ahırdayım. Ee, ishal olan danaya Baytril denen bir ilaç var. İshal için iyidir. Onu uygulayabilirsiniz. Şimdi onu uyguladım. Ee, kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Hepinize hayırlı günler dilerim. Hayırlı işler dilerim. Bunlar da bizim yeni buzağlar.